Kamuda yine buna benzer şekilde işçi gibi görünen kamu mühendisleri var. İşte bunları bahsettik. Mesela bizim elimizde muazzam bir insan gücü kaynağı var. Çok güzel eğitimler almış ama kadrosu meslek kodu işçi olduğu için mühendislik yapamayan ya da işte idari görevlerini, uzmanlık görevlerini yapamayan insanlarımız var. Kamu
Bunlar mühendis aynı zamanda, öyle mi? Yani.
aslında mühendis, yetkisi mühendis ama kadrosu işçi olduğu için işçilik, mühendislik yapamıyor. O sadece işçi şeyi olarak düz işçi, vasıfsız işçi gibi gözüküyor. Öyle olanlar var ya da aslında mesela hanımefendi diyelim ki büro elemanı, bilgisayarda masa başı işi yapıyor. Taşerondan geçerken temizlik görevlisi gibi geçtiği için ilk sözleşmesi hala ona temizlik sözleşmesi, temizlik personeli gibi gözüküyor. O da iş yerinde huzursuzluğa, mobbinge vesaire neden oluyor. İnsanlar meslek kodlarının düzeltilmesini istiyorlar. Aldıkları, yetkin oldukları, eğitimli oldukları konularda görevlerini yapabilecekleri şekilde transfer olmak istiyorlar.
Evet.
Aslında bu yeni bir alım değil, devlete bir zarar değil, ek maliyet değil, sadece kaynakları doğru kullanmak. O anlamda onu söyleyebiliriz.